Küresel ısınma, iklim değişikliği. Ah, bu kelimeleri duyduğumda içim cız ediyor. Sanki her gün biraz daha eriyormuşuz gibi hissediyorum. Ama gelin, bir düşünelim. Bu sorunlar sadece büyük, karmaşık ifadeler değil, aslında hepimizin hayatında, her anımızda yer alan, derin bir etki yaratan meseleler. Bireylerden devletlere, sokaklardan fabrikalara kadar herkesin sorumluluk alması gerekiyor. Hatta belki de en çok fabrikalar. Evet, doğru duydunuz. O dev makineler, o gürültülü makineler, o devasa binalar. İşte onların enerji tüketimi ve dolayısıyla karbon ayak izi, iklim değişikliği üzerindeki etkilerini doğrudan etkiliyor. Karbon ayak izi nedir? Kulağa biraz karmaşık geliyor, değil mi? Ama aslında çok basit. Bir kişinin, bir organizasyonun veya bir ürünün yaşam döngüsü boyunca atmosfere saldığı sera gazı miktarı. Yani fosil yakıtları yaktığımızda, enerji ürettiğimizde, arabalarımızla gittiğimizde, hatta o güzelim çiçekleri suladığımızda bile. Tüm bu eylemler karbon ayak izimizi oluşturuyor. Ve bu iz o kadar büyük ki bazen bir ormanın tamamını kaplayabilir. Şimdi enerji verimliliği nedir, ona bir bakalım. Enerji verimliliği, aynı hizmeti daha az enerji kullanarak elde etmek demektir. Yani düşünün ki siz evde bir lamba yakıyorsunuz. Eğer eski bir ampul kullanıyorsanız, o ampul bir hayli enerji harcıyor. Ama eğer LED ampul kullanırsanız, aynı ışığı daha az enerjiyle elde edersiniz. İşte bu enerji verimliliği. Harika değil mi? Hem cebinizi koruyorsunuz, hem de çevreye katkı sağlıyorsunuz. Ve şimdi fabrikalardaki enerji izlemeye gelelim. Fabrikalardaki enerji izleme, bir fabrikanın enerji tüketimini gerçek zamanlı veya belirli aralıklarla takip etme, analiz etme ve optimize etme sürecidir. Yani fabrikalar enerji tüketimlerini izleyerek kayıpları tespit edebilir ve bu sayede enerji verimliliğini artırabilirler. Düşünsenize, eğer bir fabrika enerji tüketimini izlemiyorsa belki de farkında olmadan çok fazla enerji harcıyordur. Bu da hem maliyetlere hem de çevreye zarar verir. Şimdi bu üç kavramı bir araya getirelim. Karbon ayak izi, enerji verimliliği ve fabrika enerji izleme. Enerji tüketimi, bir organizasyonun karbon ayak izinin en büyük bileşenlerinden biridir. Yani enerji verimliliği arttıkça enerji tüketimi azalır ve dolayısıyla karbon ayak izi de küçülür. Fabrika enerji izlemesi, enerji verimliliğini artırmak için kritik bir araçtır. Enerji kullanımını takip etmek, enerji kayıplarını tespit etmek ve enerji verimliliği potansiyelini belirlemek için gereklidir.
Fabrikalardaki enerji izlemenin faydalarına gelince, işte burada çok eğlenceli bir tablo ortaya çıkıyor. Enerji maliyetleri düşüyor, çevresel etkiler azalıyor, sürdürülebilirlik artıyor ve rekabet üstünlüğü sağlanıyor. Yani bir fabrika enerji verimliliği önlemleri alırsa hem doğayı korur hem de daha fazla kâr elde eder. Hem de kim bilir, belki de bir gün o fabrikalarda çalışan işçiler iş yerlerinde daha az stres yaşayacaklar. Çünkü enerji maliyetleri düşecek ve bu da işverenlerin yüzünü güldürecek. Peki fabrikalarda enerji verimliliğini arttırmak için neler yapabiliriz? İşte burası da çok heyecan verici. Enerji verimli aydınlatma sistemleri kullanmak, eski motorları yenileriyle değiştirmek, ısı yalıtımını iyileştirmek, üretim süreçlerini optimize etmek ve yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmak. Bunlar, fabrikaların enerji verimliliğini artırmak için alabilecekleri önlemler. Hatta enerji yönetim sistemleri kullanarak enerji kullanımını takip edebilir ve yönetebilirler. Sonuç olarak karbon ayak izi, enerji verimliliği ve fabrikalardaki enerji izleme birbirleriyle yakından ilişkili kavramlar. Fabrikalar, enerji verimliliği önlemleri alarak karbon ayak izlerini azaltabilir, maliyetlerini düşürebilir ve sürdürülebilir bir geleceğe katkıda bulunabilirler. Enerji izlemesi bu süreçte kritik bir rol oynayarak şirketlerin enerji kullanımını optimize etmelerine ve karbon ayak izlerini azaltma hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olur. Ama bu sadece bir başlangıç. Türkiye'de de enerji verimliliği ve sürdürülebilirlik konularında önemli adımlar atılıyor. Yasal düzenlemeler hem yerel pazarda hem de uluslararası pazarlarda faaliyet gösteren işletmeleri etkiliyor. Enerji verimliliği yönetmelikleri, sera gazı emisyon ticaret sistemi, çevresel etki değerlendirmesi. Hepsi fabrikaların ve işletmelerin daha çevreci ve sürdürülebilir bir şekilde çalışmasını sağlamak için tasarlanmış. Özellikle Avrupa Birliği'ne ürün ihraç eden firmalar için yasal zorunluluklar oldukça önemli. CE işareti, ekodizayn yönetmelikleri, sınırda karbon düzenleme mekanizması. Tüm bunlar işletmelerin karbon ayak izlerini azaltmaları için büyük bir baskı oluşturuyor. Ve tabii ki vergi zorunlulukları da cabası. Özel tüketim vergisi, çevre vergisi. Tüm bunlar enerji verimliliği olmayan ürünlerin daha pahalı hale gelmesini sağlıyor. Sonuç olarak Türkiye'de enerji verimliliği ve sürdürülebilirlik konularında yasal düzenlemeler artıyor. İşletmelerin bu düzenlemelere uyum sağlamak ve rekabet güçlerini artırmak için enerji verimliliği çalışmalarına önem vermeleri gerekiyor. İşte bu kadar basit ama bir o kadar da karmaşık bir döngü. Küresel ısınma ve iklim değişikliği ile mücadele hepimizin sorumluluğunda. Fabrikalar, bireyler, devletler. Hepimiz bu dünyayı daha yaşanabilir kılmak için bir şeyler yapmalıyız. Hadi hep birlikte daha yeşil bir gelecek için adım atalım.